Arkadaşlar videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle makyaj videosu çekeceğiz. Ama öncelikle şuradan bir şey bulmam lazım benim. Şöyle bir şey bulmam lazım küçük. Neyse arkadaşlar. Sonunda saçımı da bağlayacağım. Üstümde giyeceğim. Ama önce kendimi bir düzenlemem gerekiyor. Hepsini sileceğim. Şimdilik. Tabii şey silmeyeceğim. Gözlerimi sileceğim. Sadece gözlerimi yaptım. Fondöteni önceden sürdüm. İyi de siliyoruz. Gitme çünkü bunun üstüne bayağı bir. Bitirdiyse. Bunu bitirmem lazım. Onun için şöyle şuraya da edelim. Yeter galiba. Bunun üstüne bayağı yakışır ama kaşlarını ağrıtıyor yani. Şunu zaten kameraya bakarak da yapabilirim. Hazırlanacağım, sonra da örtü takmayı düşünüyorum. Ama oruçluyum. Bunlarla uğraşacağım. Sinirlenince bunlarla uğraşacağım artık. Fondöten biraz. Şuna bakın ya. Şöyle açayım içine. Şöyle iki tane birden kullanıyormuşuz. Ama ikincisi kirlenmemiş, neyse. Silindi galiba. Evet silindi. Şimdi arkadaşlar elimde fondöten. Fondötenle şunu şöyle sıkıyorum. Aslında ben elime sıkıp böyle dökmüştüm. Oradan yüzüme yaptım. Ama şimdi şu çok az göz altına, çok az göz üstüne koyuyorum ki renk versin. Şu an ben kameraya bakıyorum ama ters gösteriyor. Ay bir anda deli zannetti. Öncelikle şöyle dağıttım. Şimdi üstüne dedim şu kenarda dağıtmam lazım. İyice şunu da dağıttım. Ama şimdi göz üstünde atacağım. Şunu da atacağım. Tamam. Fondöteni yaptık zaten biz. Şunu elimle. Şunu. Bunu yıkayacağım. Tamam, yıkayacağım. Bir daha da nasıl yıkayacağım göstereceğim. Neyse. Şimdi gözüme far süreceğim. Renginin çok değişik olmasını istiyorum. Ama önce rujunu da sürsek yok. Hangisini sürsem diye düşünürken birazcık gözüksün diye şu mavi şey yapacağım. Gözüksün yani. Ama önce şunu temizlemem lazım. Kapalı mavi olsun. Kapalı belki görülür. Zaten kapalı olacak. Kapalı da. Ama burada size bakamam. Ben şu şöyle kalsın bir. Ben şunu açayım. Çok az silmem gerekiyor çünkü üstten çok aldım. Tamam aldık. Bunu biraz daha süreceğim. Çok az aldım. Şu üstte süreceğim zaten. Şurada yok. Hepsi de gidiyor ama neyse artık olduğu kadar. Olmadı keder. Sonra elini şöyle yaptım. Çok kötü oldu, ne bakacağım. Hı. Şey de fazla olmuş. Gözüm gitti. Küçük. Şöyle.
Bunu yapacağım. Kaşlarıma, kirpiklerine, kurban olayım gözüne. Sıkıntı yok baba baba sevmedi. Gözlükte altta kaşım oldu. Neyse. Bunu TikTok'ta çekeceğim ama hesabımı gizleyeceğim. Kuzenimi engelleyeceğim. Görmeniz lazım beni böyle. Şimdi rujumu süreceğim. Şöyle ama burada size bakamayacağım. Şimdi damla rujumu sürdüm. Çok güzel gözüküyorum. Kapatacağım, kapağı nerede? Düştüm demiş. Çok tatlı adam. Şimdi arkadaşlar kaşlarımı şöyle birazcık siyahlaştıracağım. Onun için de bunu kullanacağım. Birazcık şunu şöyle. Lütfen git ya. Oh my god. Makyajın içine ettik. Bu güzel oldu. Baba sildi. Şimdi şunun ucunu yapacağım. Çok kötü oldu. Ben gelip kendi kaşlarımı istedim. Oh be, kendi kaşım daha güzelmiş. Değil mi? Mahvoldu. Makyaj mahvoldu. Yapacak bir şey. Harbi makyajım mahvoldu. Tamam bitti. Size göre gözükmüyorsa bana göre hiç gözükmüyordur. Tamam bitti. Şimdi de fondöten süreceğim. Yani makyaj siliciyi de sildim. Belli ki orası da gitti. Şöyle yapıştırıyorum. Kendi kaşım daha güzel benim ya. O neydi öyle? Neyse. Şimdi iyice silelim. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Bunu nasıl yıkayacağımı gösterecektim öbür videoda. Ve aynı zamanda şu fırçayı da yıkayacaktım. Öbür videoda görüşürüz. Ve poz vereceğim. Atacağım Instagram'a. Yok, Instagram'a atacağım. TikTok'ta video çekip atacağım. Çok merak ettiniz. Ama ben size demiştim ki kapanıp elbise de giyeceğim diye. Şimdi onları da gerçekleştireceğim. Önce ellerimizi yıkamaya gidelim.
Ay kendimi çok merak ettim aynada. Ay çok güzel olmuşum. Sanki bir gidiyoruz gibi. Bismillah. Şuranın lambasını açıyoruz. Geliyoruz şuraya. Kamerayı şöyle tutturmak için hemen böyle burası olur diyorum. Hemen şuradan sabunu döküyorum elime. Şimdi kurutacağım ellerimi bir dakika. Geldim. Burada kapamayacağım tabii ki de saçımı da bağlayacağım ama sonra saçımı geri çözeceğim. Bunu video için yapıyorum arkadaşlar. Şurada yerini aslında burada havlu varımız olsa. Bir dakika arkadaşlar ayarlayacağım şimdi kamerayı. Ay, güzel olmuş da farım birazcık yani güzel olmamış. Şimdi arkadaşlar kapatıyorum kamerayı. Önce fotoğraf çekineceğim. Fotoğraf çekince sizi görüyorsunuz. Bekleyin geliyorum. Ay ben neyle fotoğraf çekeceğim? Toplayacağım şimdi, toplayacağım, fotoğraf çekip. Vermiyor. Ya bırak fotoğraf çekeceğim. Sen yok. Neyse bekleyeceğiz birazcık. Birazcık beklemek zorundayız. Şimdi buraya toplayacağım. Makyaj kutusunu getireyim. Şöyle. Her şeyi düzenlerken yerine koyarken göstereceğim. Detaylı detaylı. Yani şurada benim takam var. Şöyle. Bir tane şu renkte alttan renk gösteriyorlar. Parlıyor renk. Şu renkte ruj var. Kırılmasın ne oluyorsa olsun yani. Şu ne bilmiyorum ne olmuş. Şu renk iki renkli ruj. Yani şöyle. Kapatıyoruz bunu koyuyoruz. Bir tane küçük rujum var şöyle. Bir tane de şöyle rujum var. Kalem ruj. Dudağımda olan. Bu ruj değilmiş. Şöyle ruj var. Kalem var. Yine mark var. Beyazını gösterdiğim videoda. Yine açık renkte bir rujumuz var. Açacak var kalem için. Kırmızı ruj. Şöyle. Evet devamında böyle kalem. Şimdi şu arkadaşlar bunu koymayacağım. Ama bunu koyabilirim ya. Çünkü bu da makyaj silici. Neyse şu var fondöten fondötenimizi koyuyoruz. İki çeşit farımız var. Ama onu sığmadığı için koyuyorum. Bir çeşit daha ruj dudağımda. Bununla kaşımı yapmaya çalışmıştım. Benim kaşım doğal da güzel. Aynamız var. Aynamızı koyuyoruz. Ha, makyaj malzememiz şu kalacak. Bir de şunu fırça kalacak. Şimdi şöyle uzatmalı şey vardır ya arkadaşlar. Şuna çöp. Arkadaşlar ben videoyu kapatıyorum. Bir tane de kalem var. Videoyu kapatıyorum arkadaşlar. Tamam. Videoyu kapatacağım. Fırçalı şey yapacağım. Fotoğraf çekeceğim. Sonra öbür videoda kapanacağız. Şöyle. Evet arkadaşlar. Şimdi fırçamızı yıkamaya gidiyoruz fırçalarımızı. Herkes her gün böyle videolar gelecek. Partlarını bekliyorsanız. Şu ikisini aldım. Bu videoda onları göstereceğim. Şimdi gidelim. Hemen şuradan lambamızı açıyorum. İyice yıkamam lazım. Ben sabunla yıkıyorum. Şunu. Şöyle önce biraz daha yedireceğim. Şarjı bitti. Yatak odasına koydum.
Ne yapıyorsun? Burada var ya.
Yok ondan değil. Böyle çok güzel olmamış mı ya?
Güzel olmuş lan.
Özellikle rujum.
Arkasında da güzelsin.
Şöyle. Sabun dökümümüzü yıktık. Sabun kalkmasını.
Geliyorum geliyorum. Şöyle döküyorum. Ama olmuyor işte arkadaşlar. Çünkü bu böyle değil. Ben bunu şimdi arkadaşlar ne dökeceğim? Deterjan dökmeyi düşünüyorum. Şöyle Allah telefonuma gelecek. Şöyle aldım. Birazcık şöyle. İyicene. Benim bildiğim böyle oluyor. Bakın arkadaşlar teker teker dökülüyor buraya. Sıkıntı yok. Evet, arkadaşlar zaten fondöten doldu. Çünkü sabahtan beri bu fondötenle yapıyorum. Ve ayrıca bu fondöteni önceden de kullanmıştım. Şimdi durduruyorum, biraz daha ovalıyorum bunu. Bunu sabunla ovalıyorum. Çok sabun çok işe yarar. Böyle iyice iyice aralarına aralarına parmaklarımı koyuyorum. Çok güzel oldu. Sıkıntı yok baba zirvede. Şöyle. Şöyle. Sonra şöyle yapıyoruz. Suyu çıkıyor arkadaşlar. Tamam. Bu olmuş bulunmakta. Şunu şöyle şuraya koyuyorum. Buralar ne olacak? Bunu çok merak ediyorum. Şöyle. Böyle attım arada. Küçük kolay olur bence diye düşünüyorum. Ama şu ana kadar bunu bir sürü yaptık ya. Şöyle bunu böyle yine sabun yardımıyla. Bazıları deterjan kullanmakta. Evet, temizlenmek bir şeyle. Şimdi bunları da yerine koyacağız. Onun için şurada ama ellerimizi durulayalım. Temizlik önemlidir, temizlik. Evet. Arkadaşlar bu bölüm 3 tane bölüm çekmeye karar verdim. Dişlerimizi de fırçalayalım yani. Ama ya olmaz. Keşke önceden fırçalasaydım. Ama neyse bir de gelip deneyeceğim. Ama olmaz. Dur bari rujumu sürmeseydim olurdu. Şöyle arkadaşlar çıkıyoruz. Lambasını kapatıyoruz ama açıyoruz yine. Fırçadan unuttuk. Fırçayı temizlediğimize göre çıkabiliriz. Burayı kapatıyorum. Geri odamıza gidiyoruz. Çok karanlık oldu. Neyse arkadaşlar. Bunu yerine koydum, kapattım, makyaj yerine koyuyorum. İkisini de beraber. Bunları şöyle kapatıyorsunuz birazcık. Böyle benim gibi abartılmayacak şekilde makyaj yapmak istiyorsanız arkadaşlar bu kanala izlemeye devam. Haftaya çok az ama az abartılacak. Neyse fotoğraf çekeceğim şimdi. Fotoğraf çekip geleceğim arkadaşlar. Sonra giyineceğim. Fotoğraf çekip gelirim.